Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Birlikte. Bir sus da.
Tamam.
Uçuli.
Hadi başlayalım.
Bu nasıl bir diş ya? Bu nasıl bir diş Allah aşkına?
Evet arkadaşlar, bugün birlikte şey oynuyoruz. Akıllı çay bardağı oynuyoruz. Başlayalım. Tutuyorum. Tuttuğum kelime ne olsun?
Bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Olsun iş ya. Ne sorsam? Bak. Heh, buldum. Klozet. Büyük olarak bu şeyin içinde bir şey mi konulur mu? Evet, bu konu. <laughs>
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Hayır. Geri saramıyoruz mu? Hayır. Yanlışlıkla bu şey genellikle metalde mi yapılır? İnsanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi?
Ha tamam yaklaştım.
Hayır.
Annelerin sesleri geliyor.
Arkadaşlar şeyler konuşuyor. Şekerler. Başlayalım.
Annelerin sesleri geliyor bu arada.
Ortalama bir yatak odası bulunabilir mi bu şey? Ortalama bir yatak odasında. Onun ne manası var? Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Evet. Mutfakta ne mana ya?
Ne soruyorsun?
Klozet. Camdaki yapılmış herhangi bir parça.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
O gördü mü? Gerçekten görüyor mu?
Bilmiyorum ki. Korkuyorum. Bir şeyi kullanırken elini tutman gerek.
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Hayır oğlum, boku elini mi tut?
Bu benim mi tutacağım? O ne lan? Bu ne demek şimdi?
Birine hediye olarak verebilecek bir şey mi bu?
Evet.
Sen düşün düşün.
<laughs> Ya.
Otur otur. Ha.
Ne diyorsun ya? <gasps> Cidden izliyor bu arada Beril.
Neden?
Bildim galiba. Den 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 den.
Az önce birisi oynuyordu.
Heyecan müziği yaptım.
Az önce bir burada mouse işareti çıktı.
Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Oha.
Ortadan bir oturma odasında bulunabilir mi? Bir şey mi? Beyaz renkli.
Arkadaşlar akıllı çay bardağı bizi izliyor.
Kim?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Evet, beyaz renkte.
Ödüm koptu.
Çalışması da bunlar. Çalışma.
Ha tamam yaklaştım.
Ödüm koptu.
Ortalama bir banyo ya da tuvalet şey, evet. Oturmak için <laughs> kullanılır.
Doğru.
Evet.
Ya sen hala benim...
Kötü kokan bir şeyim bu. <laughs> Hayır, bok değil.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Yes!
Akıllı klozeti sor bakayım.
<laughs> Oo, bildim. Klozet.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Evet lan. Tekrar oyna.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Ha.
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Aha! Bildim. Hadi şimdi bunu çalışalım. Uzun ve ince bir şey mi bu? <laughs> Evet.
Ya sen...
Büyük olan mikrodalga fırını içine sığar mı bu şey? Evet.
Şey soracaksın değil mi?
Mutfakta bulunabilir mi? Hayır.
Dışkı. Soracaksın değil mi?
Evet.
Nereden bildim ama?
Kullanmadan katlanabilir mi bu şey, ne mana ya?
Bildim galiba. Den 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 den.
Cebinde taşı. Lan mal! Cebinde taşıyabilir misin bu şey diyor.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse.
Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Bokun sapı yok.
Dur bakayım biraz.
Birine hediye olarak verilebilecek.
Evet.
Hayır lan, bok.
Elinde tutup
<laughs> Su ile yıkanır mı? <laughs> Evet.
yakınca yok olur.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
<gasps> Ay bak yine baz çıktı bak. Kaçırdın ama. Dur bekleyelim.
Hadi be.
Sen düşün düşün.
Aha.
Otur otur. Ha.
Aa bak. Bak bak bak.
Sen rahat ol, ben beklerim.
Bak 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 yürüyor bak bak.
Evet gördüm.
Bak masa bak.
Evet odası.
Evet. Arkadaşlar görmüşsün. Bir sivri ucu var mı? <laughs> Hayır. Kırmadan ya da kesmeden bir kolay şişesi mi?
Vallahi senin kafada bir enteresan.
Ortalama bir yatak odasında hayır. Bu şeyin kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Vücut bir parçası mı bu şey? Evet. Bir boku.
Bir boku tutma.
Genellikle çift olarak iki tane mi bulunur?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
<laughs> Kötü kokan bir şey mi bu?
Bu şey deliği var mı? Hayır. Beyaz renkte mi bu şey? Ortam bir banyo tuvalet bulunabilir mi bu şey?
Böyle.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bok itiraz. Doğru bildin. Hayır! Hayır!
Ne oldu?
Geri saramıyoruz mu? Bilmedin dedim yanlışlıkla ya. Bok.
Ödüm koptu Efe.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Ya izleme beni ya.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
İzleme beni. Mouse.
Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten
Kendi götürür.
Verme verme lütfen.
çok azimliyim.
Ödüm kopuyor Efe ondan.
Herkese. Niye ödüm kopuyor?
Ne bileyim Efe izliyor diyorsun yani. İzlemiyor mu?
Tekrar oyna.
Hayır hayır hayır.
Dedim.
Şimdi sen aklından bir şey...
Ne yapıyorsun? Ne dedim? Ne söylüyorum biliyor musun? Göt. <laughs>
Aynen.
Bir şey kullanırken <laughs> eline tutmak. Hayır. Büyüklüğü olarak mikrofon fırını içinde sığar mı bu şey? Hayır, sığmaz. Kocaman.
Bildim galiba.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet. <laughs> Anladın sen düşkü. Bu şey genellikle metalden mi yapılır?
Hayır.
<laughs> Ne mana ya?
Medaldan göt olur mu ya?
<laughs> İnsanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Evet.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Hayır. Ya mouse çekme artık, korkutuyorum beni. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey?
Evet.
Evet, tamam, evet. Genellikle dört köşesi var mı bu? Var mı bu şeyin? Bakayım. Yok.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
<laughs> Kendi götümü. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Vardır vardır.
Yok, hayır.
Deri yok mu?
Arkadaşlar bu video ayıp içerikler içermektedir.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
Bulamazsın ki.
Öyle öyle.
Aklımda okuyoruz.
Sen dur. Sen dur.
Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yalnız sıkılınca kırılmadan şekli değiştirilebilir mi? Hayır.
Değiştirebiliyorsun bak.
Hayır bak. Yine şekli.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ortamın bir herhangi bir parçası var mı? Hayır. Çalışma masasında oğlum ne mana ya? Birinde hediye olarak <laughs> verebilecek bir.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Üzerinde oturmak için kullanılır mı? Hayır. Bu şeyin deliği var mı?
Yok. Götün deli
Bu şey yiyilip içilip <laughs> ne diyorum ya? Psikopat. Su ile yıkanır mı? Evet.
<laughs>
Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bence bilecek. Bilemeyeceksin lan. Bilemeyeceksin mal. Kap, saksı, askılık. Bilemedim ya. Bilemedim mal. Mal. Bilemedim çünkü mal. Ay tövbe.
Ne oldu? Ne?
Ya.
Ne oldu ki? Ne oldu?
Ne oldu biliyor musun? Şurada şöyle giderken şurada böyle yüzü şişmiş <laughs> gülümseyen bir <laughs> akıllı çay bardağı gördüm. <laughs> Cidden bu arada. Öyle bir şey gördüm. Tuttuğum şey bir.
Bazı ne?
<laughs> Tuttuğum şey bir. Dünyanın en güzel gülümse. <laughs> Ayaklarım koy. O yüzü şişmiş akıllı çay.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Hayır. Ay şimdi videomu da bitiriyorum. Hoşçakalın, bay bay.